1 Eylül'de yürürlüğe girecek olan bu düzenlemeye göre kira uyuşmazlıklarında dava şartı olarak arabulucunun getirilmesi
Edirneli Avukat Çoşkun Molla, 1 Eylül 2023 tarihinden itibaren kira uyuşmazlığından kaynaklı davalardan önce tarafların arabulucuya başvurmasının zorunlu olacağını, düzenlemenin kiracıların lehine işleyeceğini söyledi.
kalıcı bir çözüm üretmeyecek, kendisine beklentileri karşılamayacak kanaatindeyim. Yasal süreci sadece uzatmaktan ibaret bir girişim olarak kalacağını düşünüyorum. Bu tür kira uyuşmazlıklarında dava şartı olarak öngörülen bu arabuluculuk aslında bir ihtiyacın karşılanması veya sorunların giderilmesi amaçlanmıştır.
Molla bugün yaptığı açıklamada 1 Eylül 2023 tarihiyle birlikte kira uyuşmazlığında arabuluculuk döneminin başlayacağını söyledi.
Ne yazık ki benim kanaatime göre bu uyuşmazlıklarda süreci hızlandırmaktan çok uzatmaya yönelik ve bu şekilde kiracıların daha lehine olan bir takım düzenlemeleri de kötü niyetle, hakkaniyete uygun olmayacak şekilde kullanmalarına yol açacağını düşünüyorum. Bu tamamen kişisel görüşüm benim. Bugüne kadar var olan uygulamalarda yapılan arabuluculuklarda çok az sayıda çözümler elde edildiği görülmektedir. Çünkü arabuluculuğa başvuran kişilerin sadece ve sadece yasada öngörülen bu şartı yerine getirmek amacıyla başvurdukları ve arabulucuya gittiklerinde de uzlaşmak gibi bir durumda olmadıkları anlaşılmaktadır.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Buradaki bizim gördüğümüz silahların eşitliği ilkesi zedelenmektedir büyük ölçüde ve genellikle zayıf olan taraf zaten dava edecek olan kişi olması nedeniyle bu şartı yerine getiriyor ama davacıların da genellikle daha güçlü olan taraf oldukları ve yasa tarafından korundukları da düşünüldüğü zaman bunu iyi niyetle değerlendirmiyorlar. Kötü niyetle hareket ettiklerini görüyoruz ve böylece beklenen, yani bu tür düzenlemelerden beklentileri yerine getirilmediğini görüyoruz. Aslında bu kiracılık konusunda, kira konusundaki sorunların bir bakıma bir boyutu ekonomik, Türkiye'de yaşanan ekonomik kriz olmakla birlikte Hükümetin 11 Haziran 2022 tarihinde buna bir çözüm getireceği düşüncesiyle kira artışlarında %25'ten fazla artış yapmamasına ilişkin almış olduğu kararın da etkili olduğunu düşünüyorum. Bildiğiniz gibi bu karar bu yılda bir sene uzatılmış oldu. Kanaatimce doğru olmadığını, kanunun öngördüğü ve kanunun düzenlemesi içerisinde olan bu tür artışların yine kanunun metnine uygun şekilde yapılmasında ve kiracının ve kiralayanın da haklarını bu yasal düzenlemeler çerçevesinde kullanması gerektiğini düşünüyorum.